Topluluk önünde konuşma yapmak gerçekten zor bir iş. İnanın herkes için bu böyle. Ben çoğu yerde bu örneği veriyorum. Topluluk önünde konuşma yapmaktansa, on on beş kişiye hitap etmektense televizyona çıkmak çok daha kolay. Çünkü televizyona çıktığımız yerde orası bizim mekanımız, tanıdığım insanlarla çalışıyorum ve, e, bizim çekim ekibimiz zaten beş altı kişiden oluşuyor ve kendi ortamımda bulunuyorum. Ama topluluk önünde konuşma yapmaya gelince iş, e, pek çok mekanizma devreye giriyor. Her şeyden önce göz kontaktı dediğimiz şeyle karşımızdaki kişinin bizim anlattığımızla ilgilenip ilgilenmediğini birinci derecede görme, deneyimleme şansımız oluyor. E, bir de tabii tam olarak bir görüntüyle insanların karşısına çıkmak biraz gerginlik yaratan bir şey. Bunu kabul etmek gerekir. E, nasıl göründüğümüz, duruşumuz, konuşma biçimimiz ve insanları acaba anlattıklarımızla etkileyebiliyor muyuz? Bunları hep düşünürken aslında kaygılanıyoruz ve bu kaygılanmak da maalesef topluluk önünde konuşma yapmadan önce bizi gerginleştiren ve hatta heyecanlandıran bir unsur olarak hayatımıza giriyor. Evet, öncelikle aslında nefesimizi kontrol edip heyecanı yenmeli ve ondan sonra topluluk önünde konuşma yapma kısmına geçmeliyiz. Topluluk önünde konuşma yapmanın zaten ilk basamağını heyecanımızı yenme ve nefesimizi iyi kullanmak, e, teşkil ediyor. Ondan sonrasında yapılacak birkaç teknik var. O tekniklerle zaten işimiz giderek kolaylaşıyor.